Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün çok güzel bir güneş var, hava. Ocak ayını bitirdik, Şubat'ın birindeyiz şu an. Hava çok güzel. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi birazdan kümese gireceğim zaten. Onun için acele etmiyorum, sıkıntı yok. Burada güzel Hint horozlarımız var. Hint tavuklarımız var. Hepsi orijinal. Güzel işler çıkarmış abileri de var. Bir abilerini şunun mesela. Şunların iki abisini de yolladım. Biri yurt dışına gitti. Güzel işler bekliyoruz ondan. Biri de şu an Adana'da. Şöyle bir kümesimize girip bakalım. Evet. Bu arkadaşlar bizim körün kızı. Şu benekli olan. Babaları güzel yarışlar kazandı. Bu Adana'dan geldi arkadaşlar. Bu daha genç. 5 aylık. Daha yavru. Ama baskın bir yavru. Yani öyle boş bir yavru değil. Burayı çekmiyorum. Burada köy tavukları falan var. Onlar ayrı zaten. İstanbullularla karıştırmıyorum kesinlikle. Zaten burada cinayet çıkar karıştırırsam. <laughs> Bunlar da güzel yavrularımız. Burada da güzel İstanbul tavuklarımız var. Evet arkadaşlar, şöyle burayı açalım şimdi. Evet. Şurada yumurtamız var iki tane. Onları ayrı kattım. Korka yattıklarında altına katacağım. Şubat ayı için. Şubat ayında güzel çıkıyor burada yavrular. Evet arkadaşlar. Sakin, sakin, sakin. Sakin şampiyon, sakin. Horozumuz anne tarafına çekti. Hani kemik yapısı olarak biraz zayıf kaldı. Ama bunun kardeşi var. O bayağı bir yaşına göre yani zaten aynı çıktılar. O da şuradan şöyle göstereyim. Gel, gel oğlum. Gel. Şu. Yani bu şununla kardeş. Hani şunun bir yapısına bakın. Bir de şunun yapısına. Şundan güzel işler çıkacağını umut ediyorum. Hani gene belli olmaz, cesaret meselesi bu. Hani özgüven meselesi. Babaları zaten gene kör. Körün çocukları bunlar da. Anneleri sadece farklı.
Şu anneye çekti zaten. Körün yavrusu bu da. Bu dediğim gibi Adana'dan geldi. Bu da güzel bir horoz. Babaları güzel işler çıkarmış Adana'da. Bunu içlerine attım. Bunlardan yavru almayı düşünüyorum. Bu da güzel bir horozumuz. Kümesi yavaş yavaş büyüteceğim. Zaten yer konusunda sıkıntı yok arkadaşlar. 3 dönüm yerimiz var. Şöyle etrafı duvarlarla çevrili. Şuraya güzel bir kümes düşünüyorum. Aklınızda varsa böyle kümes yapmak için hani göz göz yorumlarda yazabilirsiniz. Ne şekil olabilir, nasıl yapmalıyım. Hani bu konuda da tavsiyelere açığım. Eleştirilere de açığım. Hiç sıkıntı yok. Hani bu işi yapıyorsak her türlü yoruma açık olmak zorundayız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de kapatmadan şunu söyleyeyim. Şunun iki abisi demiştim. Birini yurt dışına yolladım. Bir de şu an Adana'da. Onların da videosunu daha önceden çekmiştim fakat atmamıştım. Onları da videodan sonra atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.